Yeni serimizin ilk videosundan herkese merhabalar. Bu serimizde sizlere yerli ve milli savunma sanayinde ürettiklerimizi anlatmak istiyorum. Çok kapsamlı bir alan olduğu için ürettiğimiz projeleri sınıflara ayırarak inceleyeceğiz. İlk videomuzda ise sizlere ürettiğimiz helikopterleri anlatmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Atak helikopteriyle başlayalım. T yüz yirmi dokuz Atak, Atak programı çerçevesinde Türk Silahlı Kuvvetleri için Türkiye'nin coğrafi ve iklim koşullarına göre tasarlanan tusaş ve İtalyan firması AgustaWestland ortak üretimi olan taaruz ve taktik keşif helikopteri. Performans ve manevra kabiliyeti anlamında sınıfındaki en üstün helikopter olan Atak, üç yüz altmış derece manevra gücüne sahip, doksan dereceye yakın açılarla yükselme, dalma, bunun yanında kuyruk sabit kalacak şekilde kendi etrafında dönme ve yana uçuş gibi manevraları başarıyla yapıyor. Yüksek manevra kabiliyetiyle Doğu ve Güneydoğu'daki sarp ve derin vadilerde güvenlik güçlerine destek olmaya devam ediyor. Gelin birlikte özelliklerini inceleyelim. Ulaştığı en yüksek hız saatte iki yüz yetmiş sekiz kilometre. Menzili beş yüz altmış bir kilometre. Düz uçuş hızı iki yüz altmış dokuz kilometre bölü saat. Motor tipi L H T E C T sekiz yüz. Atak helikopteri ilk uçuşunu ise yirmi sekiz Eylül iki bin dokuz tarihinde yaptı. Sınıfında dünyanın en iyisi olan Atak taaruz helikopteri projemizde faz iki teslimatları devam ediyor. Bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne üçü faz iki olmak üzere altmış üç adet Atak taaruz helikopteri teslim edildi. Atak programı azami ölçüde yerli teknolojileri ve üretimi içeren bir projedir. Bu projeyle geliştirilmekte olan T yüz yirmi dokuz yüzde altmış oranında yerli bir helikopter olacaktır. Türkiye, Pakistan'a Atak helikopteri satışıyla A B D, Rusya ve Fransa'dan sonra taaruz helikopteri ihracatı olan dördüncü ülke oldu. Bu arada yeni bir gelişme olarak Aselsan ürünü I F F Mod beş S cevaplayıcı cihaz T yüz yirmi dokuz Atak helikopterine entegre edildi ve testleri tamamlanarak kullanıma hazır hale getirildi.
Şimdi Gökbey helikopterine geçelim. tusaş tarafından tamamen yerli ve milli olarak tasarlanıp geliştirilen T altı yüz yirmi beş Gökbey Genel Maksat Helikopterimiz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yapılan sertifikasyon uçuşlarına devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında seri üretiminin başlamasıyla ilk teslimatı jandarmaya yapılması planlanıyor. Şimdi gelin Gökbey helikopterinin özelliklerini inceleyelim. Ulaştığı en yüksek hız saatte üç yüz altı kilometre. Uzunluğu on altı metre. İlk uçuş tarihi altı Eylül iki bin on sekiz. Gökbey helikopterimizin yerlilik oranı ise yüzde yetmiş. Türkiye'nin genel maksat helikopter ihtiyaçlarının özgün bir platformla karşılanması amacıyla geliştirilen T altı yüz yirmi beş helikopteri gökyüzünde Gökbey adıyla görev yapacak. Helikopterin tüm alt sistem tasarımları yurt içinde geliştirildi. Geliştirme döneminde on dört alt sistem ise Türkiye'de üretildi. Evet, bu serimizin ilk videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ülkemizin böyle kıymetli projeleri üretiyor olması bizler için oldukça gurur verici. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda da ülkemizin genç mühendisleri ürettiği kıymetli projelerle bütün dünyada adından söz ettirecektir. Bu serinin devam videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.